Merhabalar, ben fizik öğretmeni cumaxoy. on ikinci sınıflar ilk konuları ile ilgili sorularımız olacak. Çembersel hareket, Kepler ve kütle çekim kanunu ile ilgili sorularımız var. Hemen birinci soruyla başlayalım. Şekildeki düzlem üzerinde dönerek ilerleyen tekerin üzerindeki X, Y, Z noktalarından Y noktasının yere göre hızı V ise X ve Z noktalarının hızı nedir? Şimdi değerli arkadaşlar, bu dönerek ilerliyor. Bunun hızı V olsun. Bu şu demek arkadaşlar. Bunun üzerindeki her noktanın öteleme hızı V'dir. Bakınız, her nokta sağa doğru V ile öteleniyor. Bu arkadaşlar öteleme hızı. Aynı zamanda bu hareketli döndüğü için arkadaşlar bir de dönme hızı olacak. Bakın, hareketlimizin dönme yönüne buradaki hızları şu şekilde yarıçap vektörüne dik olacak şekilde ve dönmeyi sağlayacak şekilde yazıyorum. Bu durumda arkadaşlar ben buraya V dediysem şuradaki öteleme hızlarının hepsine V diyorum. Bu arada arkadaşlar kütle merkezinin de hızı V'dir bu şekilde. Şimdi diğerini yazalım arkadaşlar. Dönme hızı da V idi. V, şurası da V. Şimdi arkadaşlar Z noktasının yere göre hızı sıfırdır. Peki bize Y noktasının hızını ne vermiş arkadaşlar? V vermiş. O zaman biz bunları değiştirelim. Karışıklık olur aksi durumda. Şunlara V üstü diyelim. Hani onun verdiği V ile bizim verdiğimiz V aynı şey değil sonuçta. Şimdi arkadaşlar Y noktasının aslında hızı nedir? Bu iki hızın bileşkesidir. Yani nedir? Kök iki V'dir. Şimdi buradan e, ben X'in hızını bulmaya çalışacağım. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı yarıçap. Bir cisim dönüyorsa cismin üzerindeki her noktanın açısal hızı eşittir. Dolayısıyla çizgisel hız yarıçapla doğru orantılıdır. Çizgisel hız yarıçapla doğru orantılıdır. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakınız, X noktası e, yere değen Z noktasına iki R uzaklıktadır. Y noktası ise arkadaşlar buraya uzaklığı bakınız bir köşegen kadardır. Burası R, burası R, burası R kök iki. Yani aslında onun bize arkadaşlar, tabi burası V üstü. Onun bize arkadaşlar kök iki V üstü dediği şey, ya daha doğrusu bizim kök iki V üstü dediğim şey onun V'sine eşitmiş. Kök iki V üstü. Peki onun yere değen Z noktasına uzaklığı nedir? Omega çarpı R kök ikiden uzaklık bu. Şimdi bunları götürürsem o zaman benim V üstü dediğim şey aslında omega çarpı R'dir. Tabi şu ilişkiyi de unutmuyorum. Bu da burada dursun. Şimdi benden nereye istemişti arkadaşlar? X noktası. X noktasının hızı nedir? iki V üstü. iki V üstü.
E, neden? Çünkü şundan ötürü arkadaşlar bakın omega çarpı iki R uzaklıkta. E, omega çarpı R e, V üstü ise orası iki V üstü. Hem uzaklıktan bulabilirim hem de bunları topladığımda zaten bu sonuca ulaşmış olurum. Şimdi bu durumda arkadaşlar iki V üstü olduğuna göre buranın hızı benim V üstünü buradan çekmem gerekiyor. Bakın V üstünü buradan çekersem, şuradan çekersem V üstü dediğim şey aslında V bölü kök ikidir. Yerine yazalım. iki çarpı V bölü kök iki. Bunu eşleniğiyle çarparsak ne olur arkadaşlar? iki kök iki V bölü kök iki çarpı kök iki iki yapar. Bunlar da sadeleşirse bize sorduğu x noktasının hızının V cinsinden değeri kök ikidir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur. Şekildeki yay sabiti yüz newton metre olan M yayı x kadar sıkıştırılarak önüne iki kilogramlık cisim konuluyor. Yay serbest bırakılınca raya giren cisim T tepe noktasından geçerken rayın tepki kuvveti cismin ağırlığı kadardır. Buna göre yayın sıkışma, sıkışma miktarı x ne kadardır? Şimdi arkadaşlar burada yay sıkıştığı için yayda bir potansiyel enerji birikmiştir. Bunun büyüklüğü bir bölü iki K çarpı x karedir. Biz bunu serbest bıraktığımızda bu cisim yani yaydan kurtulduğunda arkadaşlar bu bütün yay potansiyel enerjisi cisme kinetik olarak aktarılacak. bir bölü iki M V kare. Bu kinetik enerji ile cisim arkadaşlar gelip T noktasından geçiyor. Şimdi T noktasında hem potansiyel hem de kinetiğe sahiptir. Peki oraya geçmeden önce şöyle yapalım. Bir de soruda verilen verilerden de istifade etmeye çalışalım. Şimdi burada cismin aşağı doğru bir ağırlığı var. Bir de rayın tepki kuvveti var. Onun da cismin ağırlığına eşit olduğunu söylüyor. O zaman burada içeri doğru net kuvvet iki M G. Bu net kuvvet arkadaşlar aslında nedir? Merkezcil kuvvettir. İçeri doğru net kuvvet iki M G. Peki buradaki merkezcil kuvvet nedir? M çarpı V T, T kare bölü R'dir. Oradaki hızın karesi. iki M G. Buradan arkadaşlar M çarpı V T'nin karesi eşittir iki M G çarpı R kadardır. Şimdi bu ifade daha sonra bize lazım olacak. Devam ediyorum. Buradaki kinetik enerji arkadaşlar, şuradaki kinetik enerji bir bölü iki M V kare. bir. Şurada R, şurada da R bu kadar yükseğe çıktığı için potansiyel enerjiye dönüşmüş. M G çarpı iki R artı bir de kinetik enerji. Neredeki kinetik? T noktasında V T'nin karesi. Şimdi arkadaşlar bakın M V T'nin karesi bu olduğu için bunu getirip yerine yazıyorum. Burada ne var? iki M G R var değil mi? iki M G R. Şu iki M G R'yi de bunun yerine yazarsam şu iki ile sadeleşirse o zaman burada ne kalır? M G R kalır. O zaman arkadaşlar buradaki bir bölü iki M V kare kinetik enerji aslında üç M G R'ye eşitmiş. Tamam mı?
Bu arada arkadaşlar bakınız devam ediyorum. Şurayı da ayıralım. Bu kinetik enerji aynı zamanda neydi? Şuradaki yay enerjisiydi. O zaman buradaki yay enerjisi, hatta onu direkt yazalım. bir bölü iki K çarpı x kare eşittir üç M G R'dir. Şimdi verileri yerine yazalım. bir bölü iki K'mız yüz çarpı x kare eşittir üç çarpı kütlemiz iki, G on, yarıçap bir. Şimdi arkadaşlar bakın şuyla şu sadeleşirse burada elli kalır. Şurası altmış yapar. X kare eşittir altmış bölü elliden şunlar sadeleşir. O zaman x eşittir ne olur arkadaşlar? Hadi şurada yazalım. İki tarafın karekökünü aldığımız zaman x eşittir kök içerisinde altı bölü kök içerisinde beş olur. Cevabımız da A seçeneği olur. Soru üç. L uzunluklu ipin ucuna M kütleli bir cisim bağlanarak X noktasından serbest bırakılıyor. Cisim K noktasına geldiğinde cisme etki eden merkezcil kuvvet cismin ağırlığının kaç katıdır? Değerli arkadaşlar, cisim buraya geldiğinde aşağı doğru ne olacak? Bir ağırlığı olacak. Şimdi şurada bir üçgen var. Bu üçgeni alalım. Şuraya dik yaptık. Şurası otuz yedi derece. Şimdi bu ağırlığın değerli arkadaşlar bir yatay bir de düşey bileşeni var. Çünkü bunlar e, bize lazım. Şimdi şöyle yapayım arkadaşlar. Evet, vektörümü aldım. Bakın bir bileşeni şu ip doğrultusunda olacak. Bir bileşeni de şu olacak. Açıları taşırsam değerli arkadaşlar bakın yöndeşlikten şurası elli üç derece ise şurası da elli üç derecedir. O zaman burası ne oluyor? M G çarpı cos elli üç. Şimdi değerli arkadaşlar bir de içeri doğru ne var? İp gerilmesi var. Bakın merkezcil kuvvet, çembersel hareket yapan bir sistemde içeri doğru bir net kuvvet oluşması lazım. İşte bu net kuvvete biz ne diyoruz? F merkezcil. Peki F merkezcil içeri doğru net kuvvet oluşması için T eksi kimdir arkadaşlar? T eksi M G cos elli üçe eşittir. Şimdi e, cisme etki eden merkezcil kuvvetin ağırlığının kaç katı olduğunu söylüyor. O zaman buradaki neyi bulmamız lazım arkadaşlar? T'yi bulmamız gerekiyor. Daha doğrusu merkezcil kuvveti bulmamız gerekiyor. Şimdi ne yapalım? Burada e, T'yi bilmiyoruz. Şurayı bulabiliriz. Fakat merkezcil kuvveti bulmak için şuna ihtiyaç var. M V K'nın karesi bölü R arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bakınız bu üç dört beş üçgenidir değil mi? Ee, ne kadar şimdi hızın e, ne kadar dönüştüğünü bulacağız. Şurası L uzunluğu. Burası L ise doksanın gördüğü L ise elli üçün gördüğü sıfır virgül üç L'dir. Şurası sıfır virgül altı L'dir. Şimdi dikkat ediniz arkadaşlar. Bakınız. Bu cisim buradan serbest bırakılıp buraya geldiğinde hangi hızla geçmiş? Onu bulmaya çalışacağız. Şimdi bu burada dursun.
Yazalım. M G H potansiyel enerji, e, orada sahip olduğu potansiyel enerjiyi yazıyorum. M G sıfır altı L eşittir bir bölü iki M çarpı V K'nın karesi. Bakın buradan M V K kareyi çekersem, M V K kareyi çekersem nedir arkadaşlar? bir virgül iki M G L'dir. Bana da bu lazımdı arkadaşlar. Bakınız merkezcil kuvvet eşittir. O zaman şuna bir virgül iki M G L yazarsam yarıçapta L olduğuna göre arkadaşlar L'ler sadeleşir. O zaman ne olur? bir virgül iki M G olur. bir virgül iki M G de altı virgül beşe karşılık gelir. Hadi arkadaşlar ip gerilmesini sormuş olsaydı o zaman da buraya bir virgül iki M G eşittir T eksi burası kos elli üç nedir? sıfır altıdır. Değil mi? Evet. sıfır altı M G olur. Bunu da diğer tarafa atsaydık arkadaşlar o zaman T gerilmesi bir virgül iki ile sıfır altının toplamı sıfır sekiz bir virgül sekiz M G bulunurdu sevgili arkadaşlar. Bu şekilde bulmuş olduk. Peki kütlesi M olan bir cismin çekim ivmesi G bir olan bir gezegende ağırlığı P'dir. Kütlesi iki M olan bir cismin çekim ivmesi G iki olan başka bir gezegende ağırlığı üç P olduğuna göre G bir bölü G iki nedir? Ağırlık eşittir arkadaşlar. Ağırlık eşittir M çarpı G'dir. Şimdi birinci gezegen için yazalım. P ağırlığındaymış kim? M kütleli cisim çekim ivmesine kadar G bir. Şimdi ikinci gezegende ağırlık üç P. Kütlesi bu arada iki M'miş. Çekim ivmesini istiyor. Şunları oranlarsak P'ler gider, M'ler gider. iki buraya çarpı olarak geldiğinde iki bölü üç eşittir G bir bölü G iki arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olur. Şimdi kütlesi M yarıçapı R olan X gezegeni ile kütlesi dört M yarıçapı sekiz R olan Y gezegenine boyları eşit iki basit sarkaç bırakılıyor. X gezegeninde basit sarkaçın periyodu T X, Y gezegeninde T Y olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Şimdi periyodun genel ifadesini yazalım. iki pi kök içerisinde basit sarkaç için L bölü G'dir. Şimdi boyları eşit olduğu için L'ler aynı. Tamam. iki pi sabit zaten. Tamam. O zaman G'lere bakacağız. Peki çekim ivmesi nedir arkadaşlar? Çekim ivmesinin genel ifadesi evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi bölü gezegenin yarıçapı. Şimdi arkadaşlar tabii bunu büyük R ile gösterelim. Madem büyük R ile göstermişler. O zaman G X'i bulalım. X gezegeninin çekim ivmesi G çarpı kütlesi ne kadarmış? M. Yarıçapı da R'ymiş. R kare. Peki Y gezegeninin çekim ivmesini bulalım. G çarpı kütlemiz dört M. Yarıçapımız sekiz. sekizin karesi altmış dört R kare. O zaman şununla şunu sadeleştirirsek burası on altı. Yani bu arkadaşlar bunun on altı katıdır. Buna on altı G dersem buna da G derim arkadaşlar. Çünkü böyle on altı olduğu için. Şimdi periyot ifadelerini yazalım. T X eşittir iki pi sabit zaten. Kök içerisinde Şöyle kök içerisinde L bölü bunun on altı G dedik. T Y de eşittir iki pi, ip uzunlukları aynı, L bölü G dedik sevgili arkadaşlar. Şimdi bunları oranlayalım. Sabitler gider. Aynı kök içerisinde yazarsak L'ler G'ler gider. Burası arkadaşlar kök içerisinde bir bölü on altı. Diğeri de birdir zaten. bir bölü bir şeklinde yazarız. Dolayısıyla bu ifade dışarı çıktığında T X bölü T Y oranı arkadaşlar bir bölü dört olur. Cevabımız C seçeneği. Soru altı şekildeki üçgenin X, Y, Z, X, Y, Z köşelerine M iki, M iki, M kütleli cisimler şekildeki gibi bırakılmış. X, Y arasındaki çekim kuvveti F bir, X, Z arasındaki çekim kuvveti F iki, Y, Z arasındaki çekim kuvveti F üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Bakın üçte, dörtte, burası beşte olur. Çekim kuvvetinin arkadaşlar genel, genel ifadesi evrensel çekim sabiti birinci kütle, ikinci kütle bölü bu kütlelerin merkezleri arasındaki uzaklık. Şimdi birincisini yazalım. F bir dediği şey X ile Y arasındaki, yani şunla şu. Kütleleri çarpalım. G çarpı iki M çarpı M, iki M çarpı M uzaklık üç, üçün karesi dokuz D kare. Burada dursun. Şimdi F iki bu X ile Z arasında, X ile Z arasında G çarpı M çarpı iki M bölü arkadaşlar on altı D kare. Geldik F üçe. F üç de G çarpı iki M çarpı iki M bölü yirmi beş D'nin karesi. Yani beşin karesinden. Şimdi bunların büyüklüğünü istiyor. Arkadaşlar sanırım bu yaklaşık olarak sıfır virgül yirmi ikiye karşılık gelse şurası sıfır virgül yüz yirmi beş olur. bir bölü sekizden sıfır virgül yüz yirmi beş. Ee, burası da arkadaşlar dört bölü sıfır on altı galiba. sıfır yüz altmış yazalım. Ee, virgülden sonra sıfırın değeri yok. Şimdi burada arkadaşlar üç basamaklı yaptığımız zaman sıfır. O zaman en büyük ne oldu? F bir. Sonra F üç oldu. En küçük de F iki olur. Demek ki kuvvetler arasındaki ilişki B seçeneğindeki gibidir. Peki devam. M kütleli bir cismin ağırlığı X, Y, Z noktalarında tartılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şu mesafeler birbirine eşit. Arkadaşlar buna R, buna R, buna da R dersem. Bakınız evrensel şöyle kütle yer çekim ivmesi, hatlar karıştı. Yer çekim ivmesi arkadaşlar şöyle değişiyor. Grafiğini çizelim. Bu önemli bir grafik arkadaşlar. Şöyle sabitleyelim. Şimdi şurayı kesikli çiziyorum arkadaşlar. R yarı çapına kadar, yani burası iki R uzunluğuna kadar. Bakınız burada arkadaşlar çekim yüzeye kadar düzgün artar. Yüzeyden itibaren parabolik olarak azalır. Burada şu bölgede geçerli olan çekim ivmesi, şurası güzel olmadı, ters tarafta çizeyim. Şuradaki çekim ivmesi arkadaşlar K çarpı D çarpı R ile doğru orantılıdır. Yani K sabit, D dünyanın öz kütlesi, R de yarıçap. Ama burada kullanacağımız çekim ivmesi formülü G çarpı Kütle bölü uzaklığın karesidir. Ha, şurada ne kullanırız? İkisini de kullanabiliriz. Yani şöyle, ben buradaki çekim ivmesine G dersem Y'deki arkadaşlar iki G olur. Tamam mı? Şimdi tam yüzeydeki iki G ise iki G, ben G M R kareyi kullanacağım. Neden? Çünkü Z noktası buna bağlı. Z noktasındaki çekim ivmesi G çarpı M bölü. Bu arada burası iki R değil dört R kare olacak arkadaşlar. Bakın buraya uzaklık iki R demişim. Z noktasının merkeze uzaklığı üç R, dolayısıyla dokuz R kare yapar. Şimdi arkadaşlar şöyle olur. G'ler, M'ler, R kareler sadeleşsin. Şunları böldüğüm zaman şöyle oluyor arkadaşlar. iki G bölü G Z. Şurayı evet şöyle G Z yapalım. Şurası dokuz bölü dört oluyor arkadaşlar. dokuz bölü dört. Dolayısıyla G Z büyüklüğü eşittir sekiz G bölü dokuz olur. sekiz G bölü dokuz olur. Buradaki çekim ivmesi sekiz G bölü dokuz olur. Şimdi bu durumda en büyük çekim ivmesi Y'dedir. Ağırlığı yazarken M çarpı çekim ivmesi yazıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde kıyaslamamızı yapalım. Cismin ağırlığı Y noktasında E büyüktür. Evet, en büyük çekim ivmesi burada. Neden? Çünkü yüzeye kadar çekim ivmesi artıyor. Yüzeyden itibaren azalıyor. Maksimum, bakın en büyük çekim ivmesi tam yüzeydedir. Peki cismin ağırlığı X noktasında en büyük olmaz. Cisim Y noktasından Z noktasına götürülürse ağırlığı azalır. Neden? Bakın iki G'den sekiz G bölü dokuz. Burası küçüktür birden. Burada iki G. Dolayısıyla buradan buraya götürdüğünüz zaman çekim ivmesi azaldığı için ağırlığı da değişir. Cevabımız D seçeneği olur. Soru sekiz şekildeki yer güneş sisteminde yerin mekanik enerjisi E M, kinetik enerjisi E K ve potansiyel enerjisi E P'dir. Buna göre yer güneş etrafında dönerken ifadelerinden hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar, dünyanın güneş etrafındaki dönme yörüngesi eliptiktir. Dolayısıyla şuradaki uzaklıklar aynı değildir. Burası R iki ise şurası R bir olsun. İşte bu uzaklıklar eşit olmadığı için biri diğerinden büyüktür. Fakat dışarıdan herhangi bir kuvvet etki etmediği için ikinci durumdaki açısal momentum birinci durumdaki açısal momentuma eşittir. Açısal momentumları açarsak dünyanın kütlesi V iki çarpı R iki eşittir M çarpı V bir çarpı R bir. Açısal momentum korunumludur. Dolayısıyla arkadaşlar biz R ikiyi R birden büyük kabul ettik. Eşitliğin olabilmesi için o zaman arkadaşlar V bir hızının daha büyük olması lazım. V bir hızı V ikiden büyüktür. Yani dünyamız güneşe yaklaştığında hızı büyüyor. Şuradaki hızı buradaki hızından büyüktür. Tamam mı? Uzaklaştığında da hızı azalıyor. Neden? Açısal momentum korunumundan.
Şimdi tabii mekanik enerji dediğimiz şey arkadaşlar potansiyel artı kinetiktir. Şimdi kinetik enerjinin değişebilmesi için dışarıdan bir net kuvvet olması gerekiyor. Şimdi net kuvvet yok. Değişim o zaman ne? Toplam enerjide bir değişim yok arkadaşlar. Tamam mı? Buraya bir kuvvet var ama buradaki kuvvet çekim kuvveti arkadaşlar ve dönme ekseninden geçtiği için hıza diktir. Sadece hızın yönünü değiştiriyor. Dolayısıyla açısal momentum korunuyor, toplam enerji korunur. Toplam enerji korunduğuna göre ve hız değişiyor. Peki hız, değiş hız değişimi neyden kaynaklanıyor? Bir e, dış etkiden dolayı değil. Buradaki korunumlu kuvvet olan e, merkezcil yani evrensel çekim kuvvetinden kaynaklanıyor. Buradaki çekim kuvveti aslında merkezcil kuvveti temsil ediyor. Dolayısıyla toplam mekanik enerji değişmiyor. E şimdi biz şunu biliyoruz. Potansiyel enerji kabaca arkadaşlar M G H'tır. Buradan ben gidip güneşe yaklaşırsam potansiyel enerji ne olur? Azalır. E o zaman ne olması lazım? Kinetiğin artması lazım. Zaten biz ne dedik arkadaşlar? Burada potansiyel azalıyor. Güneşe yaklaştığı için potansiyeli azalıyor. Kinetiği artıyor. O zaman şöyle deniz. Mekanik enerji değişmez. Kinetik değişiyor. Potansiyel duruma göre artıp azalabilir. Güneşe yaklaşıyorsa azalır potansiyel, kinetik artıyor. Güneşten uzaklaşıyorsa potansiyel artıyor, kinetik azalıyor. Dolayısıyla cevabımız bir, üç yani E seçeneği. Soru dokuz, kütleleri sırasıyla M ve iki M olan X, Y gezegenlerinin yarıçaplarının oranı işte verilmiş. R, X, R'ye yarıçapları oranı değildi. E, X gezegeninde H yüksekliğinden serbest bırakılan cisim T süre sonra Y gezegeninde iki H yüksekliğinde serbest bırakılan cisim iki T süre sonra yere ulaşıyor. Yarıçaplarının oranını istiyor. Şimdi serbest düşmede yüksekliği şöyle buluruz. Bırakılan bir cismin yere düşme süresi bir bölü iki G T karedir. Diğerinde arkadaşlar iki H eşittir bir bölü iki. Buradaki çekim ivmesi bir olsun. Buradaki çekim ivmesi G iki çarpı iki T sürede. Değil mi? iki T sürede. Dolayısıyla ikinin karesini alırsak dört T kare. O zaman çekim ivmeleri arasındaki ilişki şu şekildedir. bir bölü ikiler sadeleşir. T kareler sadeleşir. H'lar sadeleşir. Bakın buradaki dört buraya gelse dört bölü iki iki olur. Çekim ivmeleri arasındaki ilişki G bir bölü G iki ne oldu? Bu oldu. Peki şimdi biz çekim ivmesinin genel ifadesini biliyoruz. Çekim ifa-, e, ivmesi eşittir G çarpı M bölü R karedir. İki gezegen içinde yazacak olursak birinci gezegeninkine iki dedik. Bu eşittir. Hatta iki G diyelim. G çarpı birinci gezegenin kütlesi M. Yarıçapı R X yani R X'in karesi. Diğerine G dedik arkadaşlar. G bulduk. Çünkü oran iki çıkmıştı. G çarpı kütlemiz ne kadar? iki M. Bu gezegenin yarıçapının karesi bu şekilde yazıp oranlıyorum arkadaşlar. G'ler gider, şunlar gider, M'ler gider. Şimdi burada ne kaldı arkadaşlar? iki kaldı. Burada birincisini aynı yazarsam bir bölü R X'in karesi yukarıda R Y'nin karesi bölü iki olur. Bu iki buraya gelirse dört olur. dört nedir? R Y ile arkadaşlar R X'in kareleridir. O zaman iki tarafın karekökünü aldığım zaman R Y bölü R X arkadaşlar iki olur. Ama bizden R X bölü R Y istediği için cevabımız C olur. Peki soru on. Dünya çevresinde R ve iki R yarıçaplı yörüngelerde M ve iki M kütleli iki cisim dolanıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi dünya etrafında dolanan bu uyduların arkadaşlar R küp bölü T kare oranı periyotlar kanunu, kanunu gereği nedir arkadaşlar? Sabittir. Şimdi o zaman birincisinin yazalım. R küp bölü birincisinin periyodu T birin karesi eşittir. Diğeri yarıçapı iki R. iki R'nin küpü ne yapar? sekiz R küp bölü T ikinin karesi. Şimdi burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsak R küpler gider. Bu durumda şöyle olur. T bir bölü T ikinin parantez karesi eşittir arkadaşlar bir bölü sekiz. Şimdi o zaman T bir bölü T iki eşittir. İki tarafın karekökünü alırsak bir bölü iki kök iki yapar. Kök iki ile çarparsak arkadaşlar burada kök iki, şurada da arkadaşlar dört olur. Değil mi? O zaman birincinin periyodu kök iki T iken ikincinin periyodu arkadaşlar dört T'dir. Şimdi bunların çizgisel hızları eşit midir? Ona bakalım. Şimdi çizgisel hız nedir? iki pi r bölü T'dir değil mi? Şimdi birincisini yazalım. iki pi çarpı R periyodu kök iki T. V ikiyi yazalım. iki pi çarpı iki R bölü dört. Bakınız bu ikisinin eşit olma ihtimali yok. Dolayısıyla çizgisel hızları eşit değil. Peki gelelim kinetik enerjilerine. Şimdi birincinin kinetik enerjisini yazıyorum. bir bölü iki m çarpı hızının karesi arkadaşlar. Bakın hızına şöyle diyelim. Şunun hızı bakın iki pi r ve t ortak. iki pi r bölü şurada t ortak. Ben eğer arkadaşlar şunun hızına v bölü kök iki dersem şunun hızı da ne olur? V bölü iki olur herhalde. Evet, V bölü iki olur. V bölü iki. Şimdi o zaman birincinin hızını aldım. Ne oldu? V kare bölü iki oldu. Diğerinin kinetik enerjisini alıyorum. bir bölü iki kütlesi iki m arkadaşlar. Hızına ne dedim? V bölü iki karesini alırsam V kare bölü dört. Dikkat edin buradan. Şu ile şu giderse payda da iki kalır. Bakın ikisinin de kinetik enerjileri bir bölü iki m v kare bölü iki oldu. Dolayısıyla kinetik enerjileri eşittir. Yani şıklarda bir olmayacak ama iki olacak. Momentumların oranı, momentumu da şurada yazalım arkadaşlar. Şurası bir olsun. Şurası iki. Sırayla izlediğinizde veya ekran fotoğrafına baktığınızda karışıklık çıkmasın. Şurası da dört.
Şimdi üçüncü öncüle baktık. Birincinin momentumu kütlesi M çarpı hızı neydi? V bölü kök iki. İkincinin momentumu iki M çarpı V bölü iki. Bunları oranlarsam arkadaşlar dikkatle izlerseniz M V'ler gider. Bakınız. Şu iki ile bu da gider. Dolayısıyla P bir bölü P iki, burası bir bölü kök iki kaldı. Aşağıda da bir kaldı. Bunu ters çevirip çarptığımda oranımız bir bölü kök iki. Yani bu ifade de doğrudur. Dolayısıyla cevabımız iki üç D seçeneği olur. Evet, gayet işlemli, zor bir test olmuş arkadaşlar. Beni dinlediğiniz hepinize teşekkür ediyorum. Kanalımıza destek olmak adına arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.